Minik Kuş ile Bay Bilimci. Bir gün minik kuş sabah uyandığında güneşin olmadığını fark etmiş. Güneşin yerinde ise ipe asılmış bir ampul varmış. Minik kuş bunu görünce çok şaşırmış. O sırada Bay Bilimci ile tanışmış ve Bay Bilimci'nin uçan aracıyla güneşin evine gitmişler. Kapıyı çalmışlar ve güneş kapıyı açmış. Bir süre konuştuktan sonra güneşi ikna olmuş. Minik kuş sevinçle evine gitmiş. Gece olunca da ayın yerinde bir peynir dilimi olduğunu görmüş. Sonra Bay Bilimci ile minik kuş tekrar bir araya gelmişler. Bay Bilimci ile minik kuş uçan aracına binerek ayı aramaya başlamışlar. Kısa bir süre sonra ayı bulmuşlar. Ayı ikna etmeye çalışmışlar. Kısa bir süre sonra ikna olmuş. Minik kuş eve geldiğinde yıldızları görememiş. Yıldızların yerinde küçük ampuller varmış. Kuş Bay Bilimci'nin atölyesine gitmiş ve olan biteni anlatmış. Sonra uçan araçlarına binip yıldızları aramışlar, aramışlar ama bulamamışlar. Tam da ümitleri kesilmek üzereyken yıldızları bulmuşlar. Çok dil dökmüşler ama ikna olmamışlar. Bay Bilimci, yıldızlar eğer siz olmasanız biz yönümüzü bulamayız deyince yıldızlar ikna olmuş. Minik kuş eve dönünce bulutların yerinde beyaz uçan balonlar olduğunu fark etmiş.